Eş daire biçimindeki iki kartonumuz var. Burada o zaman şunu bir görmemiz lazım. İki tane çember özdeş olduğu zaman aslında gözden kaçabilir belki. Hatta ben şöyle yapayım bak. Hiç bir daha çizmeyeyim bile. Şimdi bir tane çember. Buna eş bir çember daha alın ve kesişsinler. Şimdi bak kesiştirdim. Burada şunu görmek gerekiyor. Kesiştirdiğin zaman ister bak şimdi ister böyle, ister böyle, ister bu sorudaki gibi hiç fark etmez. Kesiştikleri zaman eşlikten dolayı ne olacak bak? Tabii ki tam böyle bunların ortasından bir kesen çizdiğin zaman kırmızı kısım buradaki kırmızı kısma eşit olmuş olacak. Eşlik, eş yaylar çünkü. Buradaki bu siyah çizdiğim yay da yine siyah çizdiğim yaya eşit olacak. Bunun da bana güzel bir katkısı oluyor. İşte bu soruda da yine aynı şeyi göreceğiz. Bunun arkasında kalan kısmı yine bak dikkat et böyle. O zaman bu yay ölçülerinden dışarıda olan daha büyük oldu, 200. Şimdi buraya bak 200'ü yazdım. Sonra aynı şekilde sarının da yine bu kısmı neye eşit? 200 dereceye eş yaylar olduğu için. Tamamı 360 derece olduğuna göre bak bu kısma 160 kaldı. Yine eşlikten dolayı bu kısma 160 kaldı. Zaten soruda ne diyordu? Hilalin diğer açısı kaç derece? 160 derece oldu. C şıkkı geldi. Burada yine de içinizi rahatlatmak için şunu da söyleyeyim. Hani ya hocam öyle diyorsunuz da eşit görünüyor da vallahi hani direkt eşit kabul ettiniz. Benim içime pek sinmedi diyenler için görelim. Bak gerçekten nasıl olduğunu. Sorunun çözümü bitti ama merak edenler için gösteriyorum. Şimdi bak aldım, daha küçük bir şekilde göstereyim. Böyle yaptım. Bak bakalım ne olacak. Merkezden bir tane yarıçap çektim. Eş daire ya bunlar. R, R. Bir tane yarıçap çektim. R, R oldu. Şimdi buradan bunu çektim. Burada ne oldu? Eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgenin karşılıklı açıları eşittir alfa. O zaman gördüğün gibi bu kırmızı yayla bu yeşil yay birbirinin aynısı oldu. Çünkü ikisi de merkez açıları alfa olan bir yay görüyorlar. İşte sebebi buydu. Özellikle sona sakladım ki evet bazı arkadaşlarımız için belki görüntü evet bunu ifade ediyor. Cidden bu kırmızılar, şurası için söylüyorum, kırmızılar kendi içinde, siyahlar kendi içinde eş ama sebebine kafanı takılırsa tamamen buradaki eşkenar dörtgen durumundan dolayıydı. Bu bilgiyi de söyleyelim. Bundan sonra için rahat olarak bu soruları yap. C şıkkı. Alanının sayısal değeri bir köşesinin orta noktasına dayandığı doğrusal çubuğun uzunluğunun sayısal değerinin yarısına eşit. Şimdi buraya A diyelim, buraya A diyelim. Bu dikdörtgenin alanı neye eşitmiş? A'ya eşitmiş. Bunu söylüyor. Hani sayısal değeri ne demek? Hani sonuçta alanla birim eşit olamaz ya. O sayısal değer olarak atıyorum birisi 4 birim kare ise birinin uzunluğu 4 birimdir demek istiyor bize.
O zaman burada tabii ki trigonometriden de yararlanacağız. Onu söyleyeyim. Şöyle yapayım. Şunu da böyle yapayım. Bak burada bir bilgi daha veriyor soru. Diyor ki bu üçgenler eşit üçgen. Aynı üçgen. Bunun bize şöyle katkısı olur. Eşit üçgenlerde o zaman açılar da eşittir. Bu x açısıdır. Sonra kenarlar da eşittir. Bak böyle olunca bunlar birbirinin aynısı. Buradan yararlanarak şimdi şuraya a dedim ya. O zaman ne olur? Hemen burası a çarpı cos x. Burası ne gelir? A çarpı sin x değil mi? Hakikaten bak sadeleştir. A cos x bölü a neye eşit oluyor? Cos x'e. Komşu bölü hipotenüs. A sin x bölü a da neye eşit oluyor? Sin x'e. Bak buradan trigonometriden yararlanarak böyle kıt bilgiler verildiği zaman aslında tamamen verdiği bilgileri kullanmak gayet güzel olabilir. Bunu böyle yaptıktan sonra artık neyi göreceğiz bir de? Şu kısa kenar a sin x olduğu için, uzun kenarda a cos x olduğu için dikdörtgenin alanı a kare sin x çarpı cos x'e eşit. Şimdi bu neymiş? Ne diyordu bize? Bu çubuğun boyu 2a, yarısı tam ortası a, burada da a, burada da a. Buna eşit, yani yarısı olan a'ya eşit. O zaman çubuğun uzunluğu sadeleştirince ne geldi? A eşittir 1 bölü sin x çarpı cos x. Ama benden çubuğun yarısını değil tamamını istiyor. 2 bölü sin x çarpı cos x oldu. Burada tabii ki artık bu noktadan sonra bir bakacaksın. A benim bulduğum şıklarda yok, hata mı yaptım? Yok, ÖSYM taktiği. Bilerek bazen böyle verir. Göreceksiniz. Geçmiş sınavlarda da görürsünüz. Logaritmada falan bayağı olmuştu hatta. Trigo'da da var. Veriyor böyle. Sen şıklardan arıyorsun. Zaten İlla A şıkkına koyacak diye bir şey yok ama burada özellikle A şıkkına dikkat edersen bir bilgiyi de hem görmüş olalım bak. Tan x artı cot x arkadaşlar. Zaten soru bankalarında konu anlatımlarda da değiniyoruz buna. Payda eşitleyince sin x bölü cos x artı cos x bölü sin x sin kare x artı cos kare x bölü cos x çarpı sin x oluyor. Bu zaten 1 olduğu için 1 bölü cos x çarpı sin x oluyor işte. Tan x artı cot x. Bu detaya önceden dikkat etmediysen bu vesileyle dikkat et. Soru benden neyi istiyordu? 2a'yı istiyordu. Yani 2 cos x çarpı sin x'i istiyordu. Dolayısıyla hakikaten 2a dediğimiz şey burada 2 parantezinde tan x artı cot x oldu. A şıkkı geldi.